Evvel zaman iken, deve tellal iken, saksağan berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, ip koptu, beşik devrildi. Anam kaptı maşayı, babam kaptı meşeyi. Döndürdüler dört köşeyi. Dar attım kendimi dışarı. Kaç kaçmaz mısın? Vardım bir pazara, bir at aldım doğrudur diye. Bineyim dedim, at bir tekme salladı, bana geri dur diye. Padişahın topları ateşe başladı. Topladım gülleri cebime, koydum darıdır diye. Tozu dumana kattım, orduya yettim. Ordunun minarelerini cebime soktum borudur diye. Yakaladılar beni, tımarhaneye attılar delidir diye. Babamdan haber geldi, onun eski huyudur diye. Bereket inandılar, tutup beni saldılar. Neyse uzatmayalım, güzel bir ordu masalına başlayalım. Sarıçam ormanının içerisinde huzur dolu bir köyde yaşayan insanlar varmış. Bu halkın içinde herkes tarafından doğumundan beri garipsenen bir kız varmış. Bu kızın ismi İvya'ymış. İvya'nın garipsenmesi sadece ismi yüzünden değilmiş. Onun beyaz uzun saçları, kollarında sarmaşık şeklinde doğum lekeleri, yüzünde çilleri, yemyeşil gözleri ve kirpiklerinde yasemin çiçekleri varmış. Yetişkinler her ne kadar İvya'ya bir garip baksalar da çocuklar İvya'yı hiç dışlamaz, ona hep iyi yaklaşırlarmış. Günlerin uzayıp akşam saatlerinin kısaldığı sıcak mevsim yaz aylarında çocuklar okuldan sonra genelde evlere dağılmak yerine parklarda zaman geçirirlermiş. Bu çocukların içinde İvya ve arkadaşları da varmış. Günler genelde çocuk sesleri ve kuş cıvıltıları içinde geçerken ne olduysa olmuş. Parkın bütün neşesi olan çocukların teker teker kayboldukları haberleri gelmeye başlamış. Kim nereye baktıysa hiçbiri bulunamamış. Zaman geçtikçe aileler İvya'yı suçlayıcı gözlerle bakmaya başlamışlar. Diğer çocuklardan farklı duruşu onu hedef tahtasına koyuvermiş. Oysa ki çocukları en son gören ve ahaliyle bunu anlatmaya çalışan tek kişi de oymuş. En yakın arkadaşının da ailesi onu suçlayınca İvya bütün her şeyi göze alarak arkadaşlarını son gördüğü yere tek başına gitmiş. Sarıçam ormanının içine. İvya'nın gidişinden birkaç gün sonra köyde tek bir çocuk bile kalmayınca köydekilerin aklına en sonunda orman gelmiş. Köydeki ebeveynlerden birkaç kişi toplanmış ve bir arama ekibi kurarak ormana gitmişler. İvya ise az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. En sonunda çok yorulmuş ve bir ağacın altında uyuyakalmış. Rüyasında gördüğü olaylar yaşananlarla aynıymış. Gördüğü rüyanın etkisiyle irkilip gözlerini açmış. İvya'nın sarmaşık şeklindeki doğum lekeleri görkemli bir yeşil tonunda parlamaya başlamış. Ardından yüzündeki çilleri ve gözleri de ormanı gece karanlığında aydınlatan bir ışığa dönüşmüş. İvya yavaşça kalkmış ve uyku sersemliğiyle yakındaki bir akarsuda yüzünü yıkamaya gitmiş. Akarsuyun yanına geldiğinde, "Sanırım yüzümü yıkayamayacağım, su çok sert akıyor," demiş. Esneyerek arkasına dönmüş ve "Keşke biraz daha yavaş aksaymış" diye geçirmiş içinden. O sırada büyük bir gürültüyle akan su bir anda sakinleşmiş. İvya arkasına baktığında sudaki yansımasını görmüş. Akarsuyun içinden geçenleri hissederek sakinleşmesine mi şaşırsın, kendi yansımasına mı bilememiş. Bir anda durmuş ve düşünmüş. "Eğer tuttuğum dilek ile su sakinleştiyse belki başka şeyler de yapabilirim" demiş. Etrafına bakınmış ve sarmaşıkları fark etmiş. "Sarmaşıklar, beni arkadaşlarıma götürebilir misiniz?" diye seslenmiş. Hareket etmeye başlayan sarmaşıklar İvya'yı tutup ormanda dolaştırmaya başlamışlar. Ağaçların arasında kendisine benzeyen birkaç küçük çocuğun kurdukları ateşin etrafında ısındıklarını fark etmiş. İvya durup çocukların yanına gelmiş. Onu fark eden çocuklar kalkıp hızlıca yanına gelip kendilerini tanıtmışlar. Kendilerinin ormanın koruyucuları olduklarını ve ona çok benzediği için onun da bir koruyucu olabileceğini söylemişler. Kafası karışan İvya sadece "Arkadaşlarımı gördünüz mü? Birkaç gün önce hepsi kayboldu" diyebilmiş. Arkadaşlarının arasından sıyrılıp gelen kıvırcık beyaz saçlı mavi gözlü bir kız onların zarar görmemeleri için yaşadıkları yere götürdüklerini söylemiş. "Beni oraya götürebilir misiniz?" demiş İvya. Kabul eden çocuklar başlarını sallamışlar. İvya sarmaşıklara yönelince çocuklardan biri onu elinden tutup "Neden kirpiklerini kullanmıyorsun? Bir özellikleri yok mu?" diye sormuş. İvya, "Nasıl kullanacağını bilmiyorum. Ayrıca pek de hoş görünmüyorlar bence" demiş. Çocuk, "Sakın başkalarının düşüncelerini çok ciddiye alma. Burada senin gibi özel olan tek bir kişi bile yok. Herkes her şekilde güzel ve özeldir" demiş. Bunu duyan İvya kalbinin ısındığını hissetmiş. Bu histen hemen sonra yolların üzerindeki çalılık ve ağaçların üstünde parlayan yasemin çiçekleri açmış. Şaşkınlıklarını gizleyemeyen çocuklar İvya'nın da elinden tutup evlerine giden çiçekli yolda yürümeye başlamışlar. Biraz yürüdükten sonra bir yarığın önünde durmuşlar. Çocukların aşağıya işaretiyle sarmaşıklar hepsini tuttuğu gibi yarığın dibine bırakmış. Bu yarığın içinde adeta başka bir dünya yatıyor gibiymiş. Büyük parıltılı çiçekler, mantar şapka takan ve çiçekleri paraşüt niyetine kullanan kişiler varmış. İvya ve diğerleri uzun görkemli bir köşke doğru yürümeye devam etmişler. Köşkün bahçe kapısından içeriye girmişler. Koruyucular karşılarında duran gür, turuncu saçlı ve altın gözleriyle çok güzel görünen kadına "Biz geldik Zelda, buraya gelen birkaç küçük çocuktan haberin var mı diye soracaktık" demişler. Zelda yerinden kalkmış ve yanlarına gelmiş. "Hoş geldiniz, bir konuğumuz var sanırım" demiş. İvya ise "Memnun oldum Zelda, benim adım İvya. Arkadaşlarımı arıyorum. Nerede olduklarını biliyor musun?" demiş. Zelda, "O çocukları arıyorsan onlar çoktan ayrıldılar. Burada dışarıdan gelenleri tutma iznim yok. Önceden haberim olsaydı seni beklerdim" demiş.
İvya arkadaşlarını bulma umuduyla geldiği son yerde de onları bulamayınca çok üzülmüş. Son çare tekrar düşünmeye başlamış ve bir şey fark etmiş. "Ne zaman mutlu olsam doğa bana yön gösterdi. Belki bu sefer de yardımcı olur," diye düşünmüş ve "Şimdilik gitmem lazım. Bilgiler ve rehberliğiniz için çok teşekkür ederim," demiş. "Bizi ziyarete gel, sen de bizden birisin," demişler orman koruyucuları. Başını olumlu anlamda sallayan İvya kapıdan çıkmış. Dışarıya çıktığında ise her yerin yaseminlerle süslendiğini fark etmiş. Bu çiçekler yerlerinden süzülürcesine adeta patikanın kenarına dizilmişler. Hiç vakit kaybetmeden yarığın ağzına doğru yürüyen İvya, sarmaşıklar ile bu mükemmel diyarı geride bırakmış. Ormanın içi de aynı yarığın içi gibi parıltılı yasemin çiçekleriyle süslenmiş şekildeymiş. İvya bu sefer gidecek bir yol görememiş ama ardından beyaz güvercinler çıkıp yasemin çiçekleriyle yeni bir yol çizmişler. Sarmaşıkların üstünde patikada ilerleyen İvya en sonunda bir mağaranın önünde durmuş. Bu mağarada arkadaşları koruyuculardan aldıkları yemekleri yiyip yaktıkları ateş ile ısınmaya çalışıyorlarmış. Aralarından biri İvya'yı fark etmiş ve "İvya, sen burada ne yapıyorsun? Çok değişmiş gibisin," diye seslenmiş. "Bunları size eve götürünce konuşalım mı?" diye rica eden İvya ateşi söndürmüş ve arkadaşlarıyla yasemin çiçeklerinin süslediği yollardan geçerek evlerine dönmüşler. Evlerine geri dönen çocuklar ailelerine seslenmişler ve onlara sarılmışlar. Yine garip görünüşünün daha çok değiştiğini gören anne babalar İvya'dan bir açıklama bekler gibi bakmışlar ona. İvya ise herkesi kendi evine çağırmış ve sıcak bir çay ile yeni keşfettiği gizli diyar dışında her şeyi anlatmış. Olayı anlayan ve